Papatya Sokağı.
Sokağa yazıyor Mutlucum. Bak, G harfinin üstünde şapkası var.
Papatya Sokağı'ymış demek.
Aynen öyle. Bakıyorum artık okumayı öğrenmişsin Mutlucum.
Öğrendim tabii Zuzu abla. Hep bu tabelada ne yazdığını merak ederdim. Sokağımızın adı yazıyormuş sadece.
Neden? Sen ne yazdığını sanıyordun ki?
Ne bileyim, bu bir tabela sonuçta. Çok önemli bir uyarı falan yazıyordur diye düşünmüştüm.
Ne gibi?
Mesela dikkat aslan çıkabilir yazabilirdi. Gitmişler sokağın adını yazmışlar sadece. Ya inanmıyorum. Bu da en kahraman pilot aranıyor ilanı değilmiş. Resmen sokağımızı leziz tutalım yazmışlar.
Temiz tutalım yazıyor Mutlu.
Her neyse işte. Otobüs durağı, kiralık ev, taksi durağı on metre, pastane. Evet.
İçinden oku Mutlucum.
Okudum, okudum. Bunu da okudum, okudum. Of! Eyvah! Artık tıpkı babam gibi gazete okuyabilirim ben de. Okudum, okudum.
Hoş geldiniz çocuklar. Mutlu ne yapıyor öyle?
Okulda iyiden iyiye okumayı öğrenmiş. Her gördüğünü okuyor işte anneciğim.
Babam gazeteyi katlayarak okuyordu. Ama nasıl katlanır ki bu? Böyle mi? Yo. E bunu buradan kıvırsam? Olmadı yine. Babam şöyle bir şey yapıyordu. Ee, sonra bunu... Heh, oluyor galiba. Ya nasıl ya?
Baban işten dönsün sana gazete nasıl katlanarak okunur gösterir Mutlucum.
Yo, babam gibi katladım. Rahat rahat okuyorum işte anneciğim.
Bak Mini, okuldan dönmüşler.
Ama Mutlu nerede? Aa, yoksa daha dönmedi mi?
Okudum. Bunu da okudum.
Sanırım o da dönmüş.
Bu gazete okumak ne zormuş böyle. Sayfalar çok büyük. Üstelik babam bunu okurken kahve bile içebiliyor.
Küçültelim, daha rahat okursun bence.
Muhteşem fikir. S harfi mi o? Bu böyle olmayacak. Artık okumayı yazmayı öğrendim. Görünüşe göre dünyanın ve babamın daha rahat okunan bir gazeteye ihtiyacı var.
Bu çıt çıt sesi nereden geliyor Neşe?
Bilmem, sanki dışarıdan geliyor.
Aa, çıt çıt sesi duymuyor musunuz siz de?
Evet duyduk. Sanki bu daktilo.
Daktilo.
O zaman bu kesin Mutlu'dur.
Ama odasında değil, oraya baktık.
Birlikte arayalım. Daktilo garajdaydı. Hadi oraya bakalım.
Ses şu taraftan geliyor.
Ne olmuş burada?
İşte daktilo sesi karavandan geliyor.
Ah, bakın kapıda bir şey yazıyor.
Yaman gazeteci Mutlu. Benim yetenekli oğlum. Hem okuyor hem yazıyor ve şimdi de gazeteci mi olmuş?
Gazetemin ilk yazısı tamam. Şimdi sahile gidip bir köpek balığının röntgenini çekmeliyim. Onun midesinde kesin haber vardır. Aa baba, hoş geldin.
Hoş bulduk Mutlu. Yanlış söyledim. Yaman gazeteci Mutlu tabii. <laughs> Ne yapıyorsun burada bakayım?
Gazete çıkarıyorum baba. Senin için sayfaları daha küçük olacak ve çok daha rahat okuyacaksın. Hem de içinde muhteşem haberler olacak.
Hadi bakalım. Ee, neden sadece bana? Belki başkaları da okumak ister.
Ama sadece bir sayfa çıkarabiliyorum.
Tamam. Sen onu hazırla, sonra benim çalışma odamda çoğaltırız. Herkes okur.
Mükemmel. Şimdi gitmeliyim. Yaman gazeteci Mutlu iş başında.
Biz içeri girdiğimizde Mutlu sahilde köpek balığı röntgeni çekmeye gideceğini mi söyledi?
Sanırım evet.
Mutlu! Mutlu!
Nereye gitti acaba?